Eleştirdim. İlk geldiği zamanki yayınımızda beraberdik. Şunu söyleyeyim sadece.
Özür diliyorum. Galatasaray Trabzonspor mücadelesi öncesinde otelden ayrılıyor. Sevgili seyirciler, Sarı Kırmızılı ekip stada hareket edecek. Trabzonspor Galatasaray karşılaşması saat on dokuzda başlanacak. Yaklaşık on on iki dakika içerisinde otobüs kalktıktan on on iki dakika içerisinde de Sarı Kırmızılıların stadyuma ayak basacağını belirtelim. Galatasaray kafilesi stada gitmek adına son hazırlıklarını yapıyor.
Tabii Galatasaray Trabzonspor maçını konuşacağım ama madem oraya demişken şimdi sezon başından beri biz kazandırdı, bir maçın şunu yaptı, böyle yaptı, şu işte şu harikaları yaptı, deha gibi bir söylemlerin dışında hiçbir şey yapmadık. Başından beri hep geldiği zaman söylemler, oğlum bizim ligimizi küçümsedi, oğluyla ilgili tek kişi izliyor dedi. Okan Hoca'nın burun sıkması, laptopu bırakması, canlı yayında yayıncı kuruluşun muhabirine e, sert cevap vermesi.
Sert değil, ters.
Ters diyelim. Buradaki cevap. Ben inanamadım. Acaba dedim fake mi dedim akşam okurken. Canlı izlemedim. Sonra önüme düştü, bir daha baktım. Yok olamaz dedim bu kadar ya.
Olur olur.
Hani ve bu olur olur ne zaman dedim biliyor musun? Mourinho geldiği zaman. Ben dedim ki Mourinho çok enteresan bir insan. Geldiği zaman bize ne yapsa bu da mı demeyeceğimiz bir dedim ama artık diğer vaziyete geldik ya. Der vaziyete geldik yani.
Evet.
Çünkü alışkınız yani. Onun renkli bir kişiliği, zaman zaman diyalogları, zaman zaman polemikleri. Ama şimdi bakıyorum gayet güzel bir soru sormuş Rezan arkadaşımız.
Evet.
Ben işini de hakikaten severek yapar. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe basın toplantıları maçlara gider ama hocanın o yirmi beş tane bozuk para, yazı tura atıyorum, maçtan sonra şöyle yapıyorum falan.
Ya işte sorulara yanıt vermek istemiyor çünkü konuşacak hiçbir şey yok Jose Mourinho'nun artık.
Bunlara bu işte D H.
Trabzonspor takımı da e, tesislerden ayrıldı. Stadyuma doğru harekete geçti sevgili seyirciler. İki takımın da e, stada doğru artık yola çıkacağını belirtelim. Trabzonspor zaten yolda, on on beş dakika içinde iki ekibin de e, stadyuma giriş yapacağını da belirtmiş olalım.
Taraftarın maça ilgisi nasıl acaba?
Taraftarların ilgisi var. Victor Osimhen bu ilgiye her zaman olduğu gibi karşılık verdi. O da otobüse doğru gidiyor. Sarı kırmızılı futbol severlerin herhalde en büyük beklenti içinde olduğu isimlerden bir tanesi Victor Osimhen.
Ee, çok net taraftarların sevgisini fazlasıyla hak ediyor. Florya'ya elli tane çocuk geliyor. ellisiyle birlikte hani bir bayramda bir bayramlaşma merasimi olur ya Selahattin abi. ellisinin elini sıkmadan bırakmıyor. kırk dokuzu değil.
Yok ya,
ellisinin o bir kişinin elini sıkmadığını fark ediyor. Onun da yanına gidiyor. Son yıllarda Drogba, Sneijder, Podolski, Osimhen, Icardi bu oyuncuların gerçekten de taraftarla bağı muazzamdı. Bak mesela bunun aynı şeyi e, Muslera'nın bu kadar kupa kazandırmasına rağmen, yani tırnak içinde söylüyorum şimdi bunu yanlış anlamasınlar ama Muslera'nın bu taraftarlara karşı sen de orada uzun yıllar bulundun. Yani bir Osimhen gibi, bir Drogba gibi falan değil. Yani gerek tabii ki yani
Herkesin yaklaşımı farklı.
ya yaratılış özellikleri önemli.
yabancılarda bu çok fazla. Fotoğraf çekilme, işte e, imza atma, o gördüğün kişinin sana olan ilgisi. Ben de mesela mümkün olduğu kadar. Biz mesela her zaman söylüyorum, büyüdükçe küçülmeyi bileceksin. Osimhen bu konuda çok bambaşka bir insan.